Çok sık bir şekilde hadis diye duyduğumuz bir levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk sözü var. Yani Allah Teala sen olmasaydın ben işte kainatı yaratmazdım diye her tarafta hadisi kutsi olarak, yani biraz önce hocam işaret etti ya, Kur'an dışı bir vahiy ile gelmiş. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey okumuyoruz. Ama Allah böyle buyurdu diyor. Nerede bu? He, demek ki Kur'an dışı bir vahiy var diye. Bu çok sık bir şekilde anlatılır. Hem vaazlarda bunu duyarsınız, hem hutbelerde duyarsınız, hem böyle akademik platformlarda da çok sık ileri sürülür. Bunun aslı nedir? Nereden bize geçmiştir? İsterseniz kısaca bir iki cümle onu söyleyeyim ben.
Bence çok
Çok güzel olur.
Güzel olur değil mi?
iyi olur. Benim evet, bu benim sorularım arasında vardı ama
Yahya bu konuda güzel bir çalışma yaptı, bir dinleyelim.
Var.
e, isabet oldu.
Evet, evet, söyle bakalım.
Şimdi birincisi, hadis diye bir şey söylendiği zaman birkaç noktadan ele alırlar bunu. Birincisi senet açısından ele alırlar. Ee, sahihtir, zayıftır veya uydurmadır. İkincisi de mana yönünden ele alırlar. Yani bir hadis zayıf da olsa başka hadislere veya ayete uyum gösteriyorsa denir ki senet açısından zayıf ama anlamı işte Kur'an-ı Kerim'le örtüşüyor, diğer hadislerle örtüşüyor. Dolayısıyla bu sahih olabilir. Bu söz için, yani levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk sözü için ulemanın, yani hadis ulemasının ittifakla söyledikleri söz bu uydurmadır. Yani teknik olarak hadis değildir. Zayıf falan da değil, uydurma. Yani birileri tarafından bu uydurulmuş. Yani senet açısından, hadis tekniği açısından hadis değeri yok. Buna uydurma hadis kitaplarında rastlanır. Mesela Keşfül Hafa bunlardan bir tanesidir. Adam halk arasında sahih, zayıf, uydurma çok meşhur olan sözleri kitabına almış. Bunu da yazmış ve bundan sonra demiş ki uydurmadır. Ama bizim bazı hani hocalarımız buraya kadar alırlar. Yani bunu ayetlere de yapmışlardır zaten ama burada da yapmışlar. Bu Acluni'nin Keşfül Hafa adlı kitabında geçer derler. Bu uydurmadır sözüne yer vermezler.
Yani Acluni hem uydurma diye alıyor yani.
Yani uydurma diye almış adam sanki onu sahihmiş gibi kitabını aldı diye bir de onu kaynak gösteriyorlar. İki kişi buna diyorlar ki bunun bir tanesi e, Ali Kari olacak. Ali Kari'ye de Acluni kendisi yer vermiş. Diyorlar ki onlar senet açısından her ne kadar hadis değilse bu mana açısından güzel bir sözdür. Niye?
Burada iki tane hadis delil getiriyorlar hocam. Mana açısından sahih derken. Mana açısından sahih derken getirdikleri şey de çok ilginç. Bir tanesi diyor ki Etani Cibril fekale ya Muhammed levlâke mâ huligatil cenneh ve levlâke mâ huligatin nâr. Yani Cebrail aleyhisselam gelip Peygamberimiz demiş ki sen olmasaydın cennet de yaratılmazdı, cehennem de yaratılmazdı. İkincisi de velevlâke İbn Asakir'in rivayet ettiği bir şeymiş bu. Velevlâke mâ huligatid dünya. Yani sen olmasaydın dünya da yaratılmazdı. Suyuti de İbnül Cevzi de bunların da uydurma olduğunu söylüyorlar. Yani manen sahihtir çünkü şöyle bir hadis vardır dedikleri hadisler de uydurma. Hani hocam çok sık bir şey der. Bir yalan ortaya attınız mı tutması için on tane daha yalan uydurursunuz diye. Şimdi yalan bir hadis var. Tutturmak için iki tane daha yalan uydurmuşlar. Herhalde bu <laughs> devamı da gelir. En az sekiz tane eksik yani şu an.
O ne kadar yalan var onlar.
Belki bir yerlerde bulabiliriz bunu. Manen sahihtir dediği hadisler de uydurma. Uydurmaya delil olarak bir uydurma getiriyorlar. Bir de bizim salı derslerine gelenler iyi bilirler. Enes Hoca var bizim vakıfta. Enes Alimoğlu hocam. Onun tespitini ben burada özellikle dillendirmek istiyorum. Bir de bunun dil açısından yani lügat açısından uydurma olduğunun da bir başka delili var. O da şu. Hadisin Arapçası levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk diye. Şimdi bu Arap dili kurallarına da aykırı. Neden? Çünkü bu levla kelimesi biraz teknik bir bilgi olacak ama biraz önce Mustafa Bey de dedi.
Yok yok.
Şimdi bütün dünyadan dinleniyor bu.
O, o da o da önemli tabii. Tabii tabii.
Mecburen bunu söylememiz lazım. Kayıtlara geçiyor. Bu levla kelimesi mutlaka mübtedanın başına gelir. Ve bu ismi zahir olunca zamir olursa kelimenin ente diye gelmesi lazım. Yani levla ente, levla ente olması lazım Arap dili kurallarına göre. Burada levla ke diye mer, e, mensup bir zamir gelmiş.
Bu bir ayet var değil mi? Levla enne.
E şimdi ona geleceğim. Yani bu birincisi bu. İkincisi de levla geldiği zaman bunun cevabının başında ma olur sadece, lam tekit lamı olmaz. Şimdi uydurma hadisleri tanımak için kriterler oluşturulmuştur. Bu kriterlerden bir tanesi denir ki lafzı açısından bozukluk taşır. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam gerçekten fasih Arapça konuşur, yalan yanlış kelimeler söylemez. Bu, bu açıdan da uymuyor. Örnekleri var mı? Örnekleri var. Bir ayetten örnek vereceğim size, bir de hadisten. Aynı levla kelimesi menfi olarak şu ayette kullanılmış. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا.
Bakın levla gelmiş. Ve levla fadlullahi aleykum ve rahmetuhu ma zeka. Bakın le ma zeka gelmedi. Yani ayet Arap dili kurallarının en iyisidir. Yani bundan daha iyi bir Arapça yoktur. Levla ma ile kullanıldığı zaman tekit lamı olmadan kullanılır. Bir delili bu. İkincisi, madem bu hadis, Peygamberimiz bu kelimeyi kullanmış mı başka yerde? Bakıyoruz ki kullanmış. Buhari'de geçen bir rivayet. Buhari Cihat otuz dört. E, not alanlar için onu da söyleyelim. Hendek kazılırken Hendek Savaşı'ndan önce Peygamber Efendimiz şiirsel bir dua yapmış. Şöyle başlamış. Levla ente levla ente mehtedeyna ve la tasaddakna ve la salleyna. Yani Allah'a hitaben dedi ki, Ya Rabbi sen olmasaydın biz hidayet bulamazdık. İşte namaz kılamazdık. Aşağı doğru devam ediyor. Bize sekinet indir, ayaklarımızı sabit kıl düşmanla karşılaştığımızda falan. Yani levla'yı ke zamiriyle değil de zahir olarak levla ente ile kullandı. Ve cevabında da mehtedeyna dedi, le mehtedeyna demedi. Yani bu dil açısından da uydurma bir söz. Peki esas önemli yere geleceğiz şimdi. Nasıl olmuştu o zaman bu kitaplara geçmiş? Buna dair de bir şey söyleyelim. Fazla uzatmayacağım herhalde. Bir alıntı nakledeceğim size. Kararı siz verin. İncil'in birinci Korintliler bölümünden okuyorum. sekizinci kısmın beş ve altıncı pasajları. Dedi ki, yerde ya da gökte ilah diye adlandırılanlar varsa da bizim için tek bir Tanrı Baba vardır. O her şeyin kaynağıdır. Bizler onun için yaşıyoruz.
Bu, bu Pavlus'un sözü değil mi?
Evet hocam.
Ha tamam.
Tek bir Rab var, o da İsa Mesih. Her şey onun için ve onun aracılığıyla yaratıldı. Biz de onun aracılığıyla yaşıyoruz.
Bak her şey, her şey onun için, onun aracılığıyla.
Aynen.
Benzedi mi?
Aynısı değil mi? Her şey onun için, onun için.
Bir de Koloseliler bölümü birinci kısmın on beş on yedinci pasajlarını okuyorum. İsa için Pavlus şöyle diyor.
Görünmez Tanrı'nın görünümü, bütün yaratılışın ilk doğanı İsa'dır. Odur.
Peygamberimiz için de aynı şeyi söylüyor.
Evet. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar onda yaratıldı. Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı.
Evet. Aynısı Peygamberimiz için söyleniyor.
Aynısı. Yani ne varsa yerde, gökte, bütün kainat İsa için yaratıldı.
Yalnız burada şunu şunu, şunu katmakla ne benzeri aynısı daha daha <laughs> şimdi <laughs> sen öyle söyle.
Bir benzerlik inşallah kurulmuştur. Ya ben demedim.
Burada şunu da ilave etmekte fayda var. Vakit bitti ama şimdi yok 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 yok.
Yani aslında var, bütün şeylerimiz var da vakit belki soru gelirse detaylandıracağız.
Bu soruları bir dahaki şeyde yapacağız zaten.
Paulus Paulus konusu Paulus konusu evet. Çok önemli. Şimdi İncil'de var derken birileri çıkıp haklı olarak haklı olarak diyecek ki işte Kur'an İncil'i tasdik için gelmedi mi diyecek.
Ben orijinalinde demeyelim. Evet.
Ama bu Paulus'un sözü. Paulus şeyi Hristiyanlığı bozan ve çığırından çıkaran adamdır. Başlangıçta büyük bir Hristiyan düşmanı iken sonra bir dönüş yaparak ben işte İsa'yı gördüm, beni şey yaptı, e, takdis etti ve elçi yaptı, Resul yaptı diye şey yapmış ve her tarafa dağılarak işte domuz haramken domuzu helal kılmış, bize her şey helal kılındı demiş. Yani siz onun sözlerini bir okursanız yani çok akıllı bir şey olduğunu görürsünüz.
Evet. Şunu da hocam söylemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi Pavlus'un mektuplarıdır falandır vesairedir. Bugün İncil diye elimizde bulunan kitap bu. Şimdi bu şekilde konuşan bir Hristiyana gidip deseniz ki ya sen niye bütün kainatın İsa için yaratıldığını söylüyorsun dese, adam der ki kardeşim benim tarif edilmiş olsun edilmemiş olsun elimde bir kitabım var. İncil diye ben ilahi kitap olduğuna inanıyorum ve bunun pasajları böyle. Ben kitabıma inanıyorum. Peki siz Müslümanlar kitabınızda bunun aksi olmasına rağmen ne diye aynı sözü söylüyorsunuz dese bizim Müslümanlar ne cevap verecek? Onlar İncil'e dayanarak bunu söyleyebilirler. Ama başından sonuna kadar, Fatiha'sından Nas'ına kadar aksini söyleyen, Kur'an'a iman ettiğini söyleyen Müslümanlar bunu hangi cüretle söyleyebiliyorlar? Ki Allah Teala bütün kainatın niçin yaratıldığını da apaçık beyan etmiş. İki ayet sadece. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Yerde ne varsa hepsini Allah sizin için yarattı buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları da cinleri de bana kul olsunlar diye yarattım. Bana kul olmaları için yarattım.
Allahu lezî halaka seb'a semâvâtin ve minel ardı mislehun. Allah yedi göğü, yeri ve onun gibi yedi mislini yarattı. Yetenezzelul emru beynehun. Emir, iş, bu iş bunların arasında döner durur. Niçin? Niçin yaratıldı bütün bu kainat? لِتَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَاَنَّ اللّٰهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا. Çok iyi bilesiniz ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah ilmiyle her şeyi kuşatır. Bunu bilmeniz için yarattım diyor Allah. Biz ne diyoruz? Haşa, hayır ya Rabbi, sen her şeyi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için yarattın diye Allah Teala'ya laf öğretiyoruz.
Bu bana e, bir hadisi hatırlattı. E, siz Hristiyanları her konuda takip edeceksiniz.
Adım adım, karış karış takip edeceğiz.
Evet.
Karış karış. Hatta onlar bir keler deliğine e, girseler girecekler.
Ad, adım adım, evet.
Siz de oraya gireceksiniz şeklinde bir hadisi gerçekten e, çok enteresan.